Ondan sonra özellikle de bu Mustafa Islamoğlu meselesinde Ali Eren Hoca yazı yazdı. Bu yazıyı da çok güzel okuyun. Kur'an'a abdestsiz tutulur diyor o. O da tutulmaz diye onları anlatıyor. Burada babasının mektubu el yazısıyla basıldı. Babası yazıyor, bu benim oğlum sapıttı, milleti saptırıyor. Ne olur diyor, bu mektubumu da yayınla diyor Ali Eren'e. Bu benim oğlum milyonları saptırmasın diyor. yetmiş küsur yaşında alim, vaiz, Sami Efendi Hazretleri'nin halifelerinden Ahmet Islamoğlu Hoca Efendi, efendim İmam Hatip ve Fahri Vaiz, büyük bir zat. Allah hayırlı uzun ömür versin. Adamcağız, şekerim olmasa, hasta olmasam gelip ben anlatacağım diyor. Bak Ali Eren'e yazmış mektubunda, efendim burada diyor ki ne olur diyor, hak razı olsun sizden diyor. Hem bunun diyor ıslahı için dua edin. İcap ederse bu benim yazımı da diyor e, köşenizde gösterebilirsiniz diyor. Ve diyor bu diyor Mustafa'nın dal ve mudilliği, yani yoldan çıkmış milleti de saptırıyor. Baba olarak bizi çok huzursuz ediyor. Ne olur milyonları bozmasın, ifsat etmesin. Bunu anlatın diyor babası. Bu da el yazısıdır. Daktilo yazısı değil. Anladın mı? Bilgisayar yazısı değil. Kendi babasının el yazısıdır. Allah hepimizi hayırlı ıslah etsin, hidayet etsin.